Merhaba arkadaşlar. Bu videoda onuncu sınıf fizik dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavına birlikte hazırlanıyoruz. Videomuzda konuları öğretici tekrar soruları ve ardından M E B tarzı sorular ile pekiştireceğiz. Sorular sade, çözümler anlaşılır olacak. Hazırsanız başlayalım. İlk on beş sorumuz öğretici tekrar soru niteliğinde. Birinci sorumuz serbest düşme hareketi nedir? Serbest düşme bir cismin yalnızca yerçekimi etkisiyle hareket etmesidir. Hava direnci ihmal edilir ve ivme her yerde C'dir. İkinci sorumuz serbest düşmede ivme neden sabittir? Çünkü cisme etki eden tek kuvvet yerçekimi kuvvetidir. Bu da ivmenin her an aynı kalmasını sağlar. Üçüncü sorumuz serbest düşmede hız zamanla nasıl değişir? Cismin hızı her saniye eşit miktarda artar. Bu nedenle hareket düzgün hızlanan harekettir. Dördüncü sorumuz iki boyutta hareket nedir? Hareketin hem x hem de y doğrultusunda gerçekleşmesidir. Bu hareketlerde yatay ve düşey hareketler birbirinden bağımsızdır. Beşinci sorumuz yatay atışta yatay yönde ivme var mıdır? Hayır, yatay yönde ivme sıfırdır. Düşey yönde ise ivme C'dir. Altıncı sorumuz sabit ivmeli hareket ne demektir? Hızın eşit zaman aralıklarında eşit miktarda değiştiği harekettir. Yedinci sorumuz iş nedir? Bir kuvvetin cismi kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesiyle yapılan etkiye iş denir. Sekizinci sorumuz işin matematiksel ifadesi nedir? İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme, yani V eşittir F çarpı delta X. Dokuzuncu sorumuz kuvvet ile yer değiştirme ters yönlü ise yapılan iş ne olur? Bu durumda yapılan iş negatif olur. Enerji nedir? Enerji iş yapabilme yeteneğidir. On birinci sorumuz mekanik enerji nedir? Mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıdır. On ikinci sorumuz kinetik enerji neye bağlıdır? Cismin kütlesine ve hızına bağlıdır. Kinetik enerji eşittir bir bölü iki çarpı m çarpı v karedir. On üçüncü sorumuz potansiyel enerji neye bağlıdır? Cismin yüksekliğine, kütlesine ve yerçekimine bağlıdır. Potansiyel enerji eşittir m çarpı c çarpı h.
on dördüncü sorumuz enerji korunumu ne demektir? Enerji yoktan var edilemez, varken yok edilemez, sadece tür değiştirir. on beşinci sorumuz yenilebilir enerji kaynaklarına örnek veriniz. Güneş, rüzgar, su ve jeotermal enerji yenilebilir enerji kaynaklarıdır. Gelelim son beş sorumuz, bunlar M E B tarzı sorularımız. on altıncı sorumuz serbest düşen bir cismin kütlesi artarsa düşme süresi değişir mi? Hayır, serbest düşmede düşme süresi kütleden bağımsızdır. on yedinci sorumuz bir cismin kuvvet yer değiştirme grafiği verilmiştir. Grafiğin alanı neyi ifade eder? Grafiğimizdeki alan yapılan işi verir. on sekizinci sorumuz sürtünmesiz ortamda hareket eden bir cismin mekanik enerjisi zamanla nasıl değişir? Sürtünme olmadığı için mekanik enerji sabit kalır. on dokuzuncu sorumuz yenilemeyen enerji kaynaklarının en önemli olumsuz yönü nedir? Tükenebilir olmaları ve çevre kirliliğine yol açmalarıdır. yirminci sorumuz ve son sorumuz iki boyutta yapılan bir harekette yatay ve düşey hareketler neden ayrı incelenir? Çünkü bu iki hareket birbirinden bağımsızdır. Gelelim bonus sorumuza. Bir cismin hızı artarken kinetik enerjisi iki katına çıkıyorsa hız kaç katına çıkmıştır? Cevabını yorumlara yaz, birlikte kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bu videoda onuncu sınıf fizik birinci dönem ikinci yazılı için çıkabilecek tüm önemli konuları soru cevaplarla tekrar ettik. Eğer video faydalı olduysa beğenmeyi, yazılılara birlikte hazırlanmak için Ders Notlarım kanalına abone olmayı unutma. Hepinize şimdiden başarılar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.